Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İDDAA MAN. Malumunuz arkadaşlarım 2-3 haftadan beri yoktuk. Videolar gelmiyordu. Arkadaşlar yavaş yavaş ligler kapanıyor. Bizler de yavaş yavaş videolarımızı yüklüyoruz arkadaşlarım. Bugün arkadaşlar güzel bir oran taktiği ve iki tane de maç vereceğim sizlere. Bunları oynamayı tavsiye ediyorum sizlere. İddaa en çok kazanan sitesi YouTube kanalı İddaman'a tekrar hoş geldiniz arkadaşlarım. Videolarım burada arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı özel bir videolardır. Hepsini tek tek inceleyebilir ve izleyebilirsiniz. İhmal etmeyelim arkadaşlar. Sayısız videolar ve sayısız Excel'ler var. Onları indirebilirsiniz arkadaşlarım. Videoma geçmeden önce abone olmayı, videolarımı yorum yapmayı ve videoyu arkadaşlar sona kadar izlemeyi ihmal etmiyoruz. Şimdi başlayalım arkadaşlarım. Güzel bir taktik oranla sizlere maçları vermek istiyorum. Bakın arkadaşlarım. 1.64, 1.63 sihirli oranlar dediğimiz konu. Bakın 1'den 2, 2'den 1 oluyor bu maçlar. 1.63 ve 1.64 oranları gördüğümüzde 1'den 2, 2'den 1 oynama ihtimali yüksek oluyor arkadaşlar. Bunları takip edelim. Peki hangi maçlara, hangi oranlara bakacağız arkadaşlar? Gelin onu birlikte görelim. Şimdi handikap oranları. Ev sahibi 1.5 altı üst oranları. İlk yarı ev sahibi deplasman 0.5 altı üst oranlarına bakıyoruz. Bakın deplasman 0.5 ve alt üst arkadaşlar. 1.64 1.65 oran 1'den 2 olmuş. Devam ediyoruz. Bakın ilk yarı gol oranında 1.64 var. Bunu kaçırmıyoruz. Bakın arkadaşlar maç sonucunda 1.64 1.64 var arkadaşlarım. Ne demiştik? Kaçırmıyoruz. MS maç sonucu. Geldik ev sahibi 3 alt oranında bakın 1.63 oran var. 1.63 1.64 oranları kaçırmıyoruz arkadaşlar. Bunlara da bakabilirsiniz. Bunlara da yorum yapabilirsiniz arkadaşlar kendi başınıza. Tekrar gösteriyorum sizlere. 1'den 2 olmuş, 1'den 2 olmuş ve 1'den 2 olmuş arkadaşlar. Bunu kapattım. Şimdi geldik iki tane maçımıza. İsveç Ligi'nden iki tane maç arkadaşlar. Bir tanesi Göteborg Malmö maçı. Arkadaşlar Malmö Bet365 oranlarını analiz yapıyoruz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlarım. 1.91, 3.50, 3.90 açılış oranı arkadaşlar. Malmö bakın Kalmar deplasmanında yenilmiş, sürpriz olmuş. 0'dan 1 olmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Göteborg Kendi evinde Malmö'yü 2-1 yenmiş. Hatta oranlar birbirine yakın, bakın 2, 3.60, 3.50. Normalde 1.91 bakın oranı. 3.50, 3.90, 3.60, 3.50 arkadaşlar. Göteborg 2022 yılında Malmö'ye sürpriz yapmış. Bakın arkadaşlar 1.91, 3.50, 3.90 hemen hemen yakın. İlk yarısına bakalım. 3.62, 2.20, 3.50, 2.25, 4.33. Bakın 4.33 burada yakalamışız. Maç büyük ihtimal arkadaşlar Malmö sürpriz yapacaktır. Yani Göteborg sürpriz yapacaktır. Ben ev sahibinin taraf bahisi olacağına inanıyorum. MS1 oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kapattım. Güzel bir maç vereceğim sizlere. Halmstad Elfsborg maçı. Bakın arkadaşlar. 1.73, 3.75. İlk öncelikle bu yıla bakalım. 2005 yılına bakalım. Elfsborg 1.73'te ne yapmış? Gelin bakın. 2005 yılında 5. ayın 11'inde arkadaşlar. Hemen hemen 10 gün önce 1.73 oranla 1-0 yenmiş. Ostersi. 0 0'dan 2 olmuş maç. 6 olmuş ve MS2 olmuş. Tamam mı? Geldik arkadaşlar Kalmar Elfsborg maçına. Bakın 1.73, 1.75, 4.75 oranlar burada hemen hemen aynı. Görüyorsunuz bakın arkadaşlarım 3-1 skor bitebilir. Bunu da oynayabilirsiniz. Şimdi geldim ilk yarıdan bakın. 2.30, 2.30, 4.75. Buraya bakın. 2.30, 2.30, 4.75 maç 3-1 bitebilir arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. İddaman'dan özel bir oran, özel bir skor arkadaşlar. Bunu kaçırmamızı tavsiye ediyorum. Çok cüzi miktarda oynayabilirsiniz arkadaşlarım. Ama 3-1 maç skoru oynamayı unutmayın arkadaşlar. MS2 de oynayabilirsiniz ama 3-1 gayet çok iyi duruyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ligler kapanıyor. Diğer videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar. En son videomda bahsetmiştim. Ana ligde kapandıktan sonra mesela İsveç Ligi'nde, Finlandiya Ligi arkadaşlar, Norveç Ligi var arkadaşlar. Onları analiz yapacağız. Haberiniz olsun. Tekrardan arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.